Lütfen.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisi ne zaman başlayacak? Dizisinin dizinin severleri Yalı Çapkını başlama tarihiyle ilgili çokça araştırmaya girdi diyebiliriz. Peki Yalı Çapkını dizisi ne zaman başlayacak? Arkadaşlar, gelen duyumlar yönünde Yalı Çapkını dizisinin on beş Eylül'de başlayacağı, çekimlerinin zaten başladığı bekle-, biliniyor. Yalı Çapkını dizisinde yeni sezonda birçok karakter diziden ayrıldı. Pelin ve annesi ve Tarık ve ailesi de diziden ayrıldılar. Peki bu diziden ayrılanlar ne şekilde ayrıldılar? Pelin ölerek diziye veda edeceğini düşünüyorum. Doğal olarak annesi de diziden ayrılacaktır. Tarık ve ailesinin ise Tarık'ın cezaevine girerek diziden ayrılacağını düşünüyorum. Doğal olarak da Tarık'ın ailesinin de diziden herhangi bir rolü kalmıyor. Onlar da diziden ayrılacaklar. Diziye yeni karakterler, yeni oyuncular dahil olacak. Halis Ağa'nın kızı ve torunu geli Londra'dan gelecekti arkadaşlar. Oyuncularımız ise geçtiğimiz sezonki kötü oyuncuların yerini alacağı düşünülüyor. Anlayacağınız Yalı Çapkını dizisinde yeni sezonda bizleri efsane sahneler bekliyor diyebiliriz. Peki kimler Yalı Çapkını dizisi bir an önce başlasın istiyor, çok özledik diyor. Videoyu beğenip sayımızı gösterelim. Merak etmeyin arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisi Eylül ayından itibaren yayın hayatında olacaktır. İlk belirlemelere göre on beş Eylül'de başlayacak arkadaşlar. Umuyoruz ki bu tarihten sonra fazla bir zaman ara vermez. Dizi bir an önce başlar arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisine ait yeni detaylar geldikçe biliyorsunuz buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.